Hatay'ın bu bölgenin çok sıkıntılı bir dönemden geçtiği bir süreçte belediye başkanlığı adaylığı da çok böyle kolay bir süreç yaşayacak durumda da değiliz işin aslında. Çok olumlu bir süreçten geçmiyor gibiyiz. Tabii bu yani bu süreci birilerini eleştirerek biz anlatmaya başladığımızda hemen ticaret odasına farklı şekilde bize farklı eleştiriler geliyor. Bu da bizi inanılmaz rahatsız ediyor. Ben bu süreçte bu bölgede belediye başkanlığı yapacak, seçimler bittikten sonra yapacak olan kişiye çok böyle rahat bir süreç beklemiyor. Onun hepimiz farkındayız. Bu çıktığınız yolda size başarılar diliyoruz.
31 Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı aday olduğumda, aday olduğum süreçte yapacakları nedir diye sorulduğunda birincisi birlik, beraberlik, sevgi, saygı, hep birlikte hareket etme dileğimdi. Bu dileğimi siz de ifade ettiniz. Zaten bizim ayrıştırmak, tek başına hareket etme gibi bir lüksümüz yok. İskenderun'un sorunları büyük. İskenderun çok ciddi bir afetten çıktı. Yıkılmış bir vaziyetteyiz. Hem fiziken hem psikososyal yönden perişan insanlarımız var. Hem şehir hem insanlarımızı tedavi etmek zorundayız. Bunu tek başımıza eğer halkımız bize teveccüh eder, oyunu verir, belediye başkanı olursak İskenderun Belediyesi'nin bunu tek başına yapma şansının ve bütçesinin olmadığını biliyorum. Siz de bunu çok güzel ifade ettiniz. Aday olduğumuz süreçte gittiğimiz her sivil toplum kuruluşunda veya meslek odasında tek bir şey söyledik. Bizim belediyeciliğimizde kapımızın açık olduğu tüm kurumlar, yani devletin en başta olduğu, devletin tüm kurumlarıyla birlikte toplumun tüm dinamikleri bir yer bulacak. Yani belediyede herkesin bir yeri olacak. Öncelikle bizim kapımız açık olacak. Sizlerin görüşleri, sizlerin özellikle ticari hayatta ve bununla birlikte sağladığımız istihdamlarla birlikte emek hayatında çok ciddi yeriniz var.
İşte tabii buraya kaç metreküp taş döşüyorlar, o mendirek ne kadar taş eder, maliyet nedir bilmiyorum. Altyapı olması orada da bir yer kazanıp İskenderun zaten 1830 sayımı 50 kişi buranın nüfusu, 7'si Müslüman, gerisi yabancılar sayılmıyor. Yani Osmanlı vatandaşı 50 kişi.
Sayın.
50 kişi, 40'a yakın iskele var. Yani liman İskelelerde çalışacak insan gücü oluşturmak üzere kurulan bir şehir. Ticaret ateşeliği de İzmir'den sonra Türkiye'nin ikinci şehri burası. İstanbul üçüncü. 1900'lerin başına kadar öyle.
Çok güzel özetlediniz Körfez'imizin güzelliğini, tarihini. Çok değerli bir yerde olduğumuzu hepimiz farkındayız. İskenderun'u geri getirelim.
Eski İskenderun.
Şimdi eskisini getirelim. Yani öyle bir memleketteyiz ki eskiye hasret kalmışız. 30 yıl, 40 yıl, siz 100 yıl, belki 300 yıl önceye gittiniz. Böyle bir kentin şu anda bu halde olması hepimizi üzüyor. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayı olarak ben ve arkadaşlarım, yani belediye meclisi olarak aday olacak arkadaşlarım, gerçekten bu güzelliğin, bu şehrin, bu kültürün değerinin bilincindeyiz. Bunun tekrar canlandırılması gerektiğini, İskenderun'un ticari sanayi ve turizm dinamizminin tekrar kazandırılması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bunun da tek yolunun tek başına bir belediye veya tek başına bir siyasi parti veya tek başına bir oda, sivil toplum kuruluşu olmadığını biliyoruz. Bunun hep birlikte bir araya gelerek omuz omuza yapmak zorundayız. Çok büyük bir enkaz var. Yani çok uzun yıllardır süregelen tahribat, 91 yılındaki Körfez Harbi'nden itibaren başlayan işte transit taşımacılığın bitmesi, limanın taşımacılıkta çok geriye gitmesi, ticari hayatın durma noktasına gelmesi, üst üste gelen o kadar çok şey oldu ki orman yangını dahi demin başkanımız bahsetti. Ne kadar kötü şey varsa hepsi İskenderun'umuzun başına geldi ama en önemli faktör nedir? İnsan faktörü.
İşte tabii buraya kaç metreküp taş döşüyorlar. O